Fenerbahçe'nin de bir sürü arazisi var. Mesela Kayışdağ arazisi. Mesela Ataşehir arazisi. Başka arazileri de var Fenerbahçe. Şimdi bu araziler, Fenerbahçe bu arazilerde imar değişikliğine gitmek istiyor. Çünkü bu arazilerden para kazanıp borcunu ödemek istiyor Fenerbahçe. Bankalar Birliği'nden çıkmak istiyor. Ne ilginçtir ki Galatasaray'a her türlü kolaylığı sağlayanlar konu Fenerbahçe olunca bir imar değişikliklerine izin vermiyorlar. Ve bu Fenerbahçe'yi maddi olarak sıkıntıya sokuyor. Rakibinin işini kolaylaştırırken, rakibine sürekli maddi imkanlar sağlarken Fenerbahçe'ye hiçbir şey yapmıyorlar, yapmak da istemiyorlar. Bunu size bir bilgi olarak söylüyorum. Ben bunu kafamdan uydurmuyorum. Hatta buraya gelmeden önce birkaç yöneticiyle de konuştum bu yayına çıkacağım için. Yani onlar da bu durumdan dolayı üzgünler. Temas yapıyorlar, temaslarını sürdürüyorlar. Ben iktidara içindeki bürokratların, bakanların artık bu iki kulübe de eşit yaklaşmaları gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçelileri Galatasaraylılarla kıyaslamayın. Fenerbahçeliler yapıları öyle değişiktir ki kulüplerine çok bağlılardır. Bak Galatasaray işte boykot uyguluyor mesela Koç Holding'e. Koç Holding o sene rekor kırıyor. Kar rekoru kırıyor. Onların boykotu bu kadardır. Fenerbahçe'nin boykotu ise hakikaten boykottur. Fenerbahçeliler çünkü Galatasaraylılar gibi değildir. Çok bağlıdır kulüplerine. Ki seçimden sonra yapılan anketlerde Fenerbahçe'nin %1,5 etki yaptığı AK Parti kaynakları tarafından açıklandı. Ben açıklamadım.